Merhabalar, ZOREN, Zorlu Enerji. Çok uzun zamandır bakmadım. Herhalde 2 aya yakın olmuştur. O da en son baktığımda çanak yapmıştı herhalde ya da yapmak üzereydi. O çanağı yaptı. 2'ye de galiba katladı. Şöyle bir ölçelim. Normalde çanak katlamak çok uzun zaman sürer. Ama Zorlu Enerji maşallah ateşi aldı. Gördüğünüz gibi. Burada çanağı katladı ki bu durumda teknik satışlar beklenir, gelir. Şöyle bir düzelteyim de. Evet, bu durumda teknik satışlar gelir. Geldi de zaten. Yani hiç boş geçmemişler. Hemen patır patır da aşağı indirmişler kağıdı. Çanağı katladığı, yani çanaktan çıktığı yerde burada bir destek olmuş. Yani 1 lira 86. Şimdi bu çizgileri kullanacağız. Onun için silmiyorum. Daha işleri bitmedi. Biliyorsunuz işleri bittiği zaman genellikle sileriz, temizleriz. Şöyle bir fibosuna da bakalım nereye kadar almış. Yani 0.5 1.92 diyebiliriz aldığı yere. Bayağı da aşağı almış. Şimdi görünen bir özel bir formasyon yok ama güzel bir mum var. %5.20 veren fena bir mum değil. Yani şu son dördü, son, bugün dahil son 4 seansı bir pozitife neredeyse çevirmiş. Yani bunları birleştirsek bir doji yapmış olur bize bir haftalık büyük ihtimalle. Ama kötü bir mum değil. Şimdi seviyeleri söyleyeyim. Stop söylüyorum. O 2.21'de. Hala şuradaki eski direnç, yeni destek noktamız burası. Onun altında 2.16 da konulabilir. O da 200 gün ortalamaya yakın. 2.19 zaten 200 gün ortalama. Yani dolayısıyla hiç çizgilere bakmadan 200 gün ortalama bir stop noktası olarak belirlenebilir. Çünkü 200 gün ortalamayı hiç kırmadı bugüne kadar bu kağıt. Yani şunu şey yapmıyorum. Kapanışları sayıyorum. Kapanış olarak hiç kırmadı. Dolayısıyla 200 gün ortalaması bir stop olarak bence alınabilir. Eğer onun altına sarkarsa 0.5 1.92'de diğer bir stop noktası olabilir. Ya da direkt orayı da atlarsanız 1.87'de şurada çanağı katladı. Yani eski bir direnci var. O 1.87'lik direnç noktası da tekrar bir stop olarak alınabilir, belirlenebilir. Tabi bunlar artık sizin riskinize, risk kapasitenize bağlı.
Şöyle bir düşen trend yapmış. Biraz çirkinleşiyor ama çok fazla çizgi olacak. Onu bir göstereyim. Bu düşen trendi de aslında bugünkü hareketiyle kırmış. Şimdi bundan sonra ne izlenecek? Bundan sonra 2.51 yani 0.786 şu an 50 günde kapatmış. 0.786 2.50'nin üstündeki kapanışlar, yani şu uzun morubozunun şunun üstündeki ya da orası da bir alınabilir. 2.50 2.55'lerin üstündeki kapanışlar izlenebilir. Yani güvenli yer, biraz daha güvenli yer orası. Henüz çok güvenli bir hareket sayılmaz bu kağıtta. Daha sonra bakalım yana mı yayılıyor yoksa tekrar yeni bir yükseliş ivmesine mi giriyor, ona bakılır. Ama güvenli yer için önce 2.50'lere gelmesinde fayda görüyorum. Teknik satışlar tekrar tabi burada 2.94 2.90 diyelim biz ona. Hatta şöyle gövdeleri alalım biraz, fitilleri saymayalım. 2.80'in üstünde de teknik satışlarla karşılaşılabilir. Dolayısıyla 2.80 2.90 arası bir dirençtir. Onu da hatırlatayım. Stokastik bu hareketten sonra ala geçmiş. MACD de daha ala geçmemiş ama şöyle bir yukarı doğru kafasını kaldırmış. Dolayısıyla bir yükseliş sürerse MACD de ala geçecektir. Yani yükseliş sürmese bile en azından belki yani bir kuruş iki kuruş öyle büyük yükselişlerden bahsetmiyorum. O türden bir yükseliş bile MACD'yi belki ala doğru sürükler. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. 50 günün üstünde durması pozitif. Onu söylüyorum. Tekrar hatırlatıyorum. 50 günü hiç kıramadı henüz. Pozitif ama kırarsa zaten orası bir stop noktası. Başka söyleyeceğim herhalde bir şey yok. Hepinize iyi akşamlar dilerim.